Durdurun bu içimdeki deliye, kuvvetim yetmiyor, hapsedemiyorum. Seni benden aldı bu İzmir, her şey birden kaybolabilir. Kıyametler kopacak sanki, cehennemde yanan çakıl taşları, etrafa sıçrayan alevli aşkları yine beni buldu, yine beni yaktı. Elbet bitecek bu ömürde, bendeki sevgiler toprağa girecek. Üstüne yağmur yağdığı anda tohum tutup da yeşerip gidecek. Yine dört mevsim birleşti, yaz ayında bile titrer oldum. Gözlerimden akan bu yaşlar kış mevsiminin yağmuru oldu.
Yandı dilim gecelerce, ay ışığında gül İzmir'e. Gönlünü kaptırıp o ellere verme.
Bırakıp gitmek istedim oysa bırakamadım, ardı ardına vurdum. Ben onca şeye rağmen gülüyorken dost dediklerim sırtıma vurdu. Bir de baktım dibe battım, yara aldım. Başaramadım, geri düzelemedim, pes etti ciğerlerim. Başa döndük, gitmek istedim yine de gidemedim. Onca dostum hiç halimi sormadı, eriyip giden bir çocuktum oysa. Şimdi ne mi yapmaktayım, yollara bakmaktayım ve boş ver sallayın. Saçmalayın, kendinizi yiyin, sonra ben gibi batın aldırmayın. Geri toplamak da zor değil oysa, haydi kalk ayağa şimdi toplayın. Yazıp çizerken Mehmet Oğuz bugün artık son bir atakla geldi. Artık çok geç, ben gidiyorken sahte dostlarım aşka mı geldi? Yeter artık, yalan atmayın, boş yere kanmayın. Az laf çok icraat gerekirken sizler boş tenekeden de çok ses çıkarıyorsunuz, değil mi?
Yana yana yazıyorken takıldı uçurtmam tele. Ben gibi ol sen de gül geç kadere. Yandı dilim gecelerce, ay ışığında gül İzmir'e. Gönlünü kaptırıp o ellere verme.
Ah! Son atak, son atak. Burası İzmir Rap records. İzmir Rap records. Ersin Tören, Rapkito, Agit Aksu, Agit Aksu ve ben Mehmet Oğuz, ve ben Mehmet Oğuz. Yıl 2014.